Selam. Tavamla, tasımla buradayım. Evet, gayet enerjiliyiz. Enerji olmazsa hiçbir şey güzel olmaz. Evet, işimize bakalım. Bu kadar eğlence yeterli. Bugün ne yapıyoruz? Görüntüden anlayabiliyor musunuz sanmıyorum. Belki, belki iki tahmin ama e, sizi fazla bekletmeyeyim. Bugün focaccio. Focaccio e, çok geleneksel ve çok özel bir yiyecek. Aslında sokak yiyeceği. Belki İtalya'nın e, gezerken sokaklarında karşınıza çıkabilir. E, ama onun gerçek focaccio olup olmadığından emin olamayız. Focaccio e, bir coğrafi ürün as, e, yemek aslında. E, çünkü focaccio veya e, soğanlı ekmek Türkçesini e, kullanırsak, e, mesela Nice'de de yeniyor ve çok onlar da e, kendi soğanlı ekmekleriyle övünüyorlar. Böyle o unlu hamurlu işlerde hep tedirgin olurum. Acaba, çünkü fırıncılığa alışık değilim açıkçası. E, kabarır mı kabarmaz mı diye hep ben biraz e, yani çok tecrübeli değilseniz fırın konusunda veya hamur işi konusunda tedirginlik yaşıyor insan. En azından ben yaşıyorum ki epeydir bu mutfağın içindeyim. Focaccio için e, karışık soğan, istediğiniz renklerde. Bir de sarı soğan diyor e, Nancy ama sarı soğanı çok aramama rağmen bulamadım. Kırmızıyla beyaz bizde. Bu da Turkish focaccia olsun. Ee, ve biz bunu çok güzel kızartacağız. Her zaman soğanı kızartmaya koyduğumda veya kavurmaya koyduğumda tuz ekiyorum. Neden ekiyorum? Çünkü bütün sebzeler gibi Soğan da tuzlandığı zaman suyunu e, dışarı veren bir e, malzeme. E, esas zaten lezzet de bu suda. Eh, bu lezzeti zeytinyağına geçirmek istiyoruz. Şimdi ben bu şeyi çok, görüntüyü çok çok sevdim. Böyle morlar, morlar, beyazlar e, yavaş yavaş güzel güzel kavrulacaklar. Kokusu da güzel geldi. Bir şey güzel koktu mu bilin ki e, sonuç iyidir. Şimdi focaccia kabartılmış e, mayalı bir hamur işi. Kitaptaki tarife göre bunu bir gün önceden yapıyor olmamız lazım. Ben bunu bir gün önceden yaptım. Şu anda dolapta pişirilmeyi bekliyor. Biz soğanı kavururken e, nasıl yaptığımı bir gün önce beni eve hapseden hamur işini size göstereceğim. Zor değil ama sürekliliği var. Yani bir kere de olup biten bir şey değil. Ee, hamur işleri zaten içindeki glutenin yumuşatılması için yoğrulmaları lazım. Ve bunun için el lazım. Yani elinizi kullanmanız lazım. Ee, verilen tarife göre beş yüz gram un ve bir kaşık e, instant denilen, ben bununla yeni karşılaştım bu e, tarif vasıtasıyla. Hep normal e, ya yaş maya ya da maya kullanırdım. Bu instantmış. Bunu, bunu suya koymuyorsunuz. Pardon, neredeyse el alışkanlığı koyacaktım. Bunu suya değil hamura direkt koyuyorsunuz doğrudan. Ee, biraz abartma. Yani bir doluca çay kaşığı, tatlı kaşığı olabiliyor. Bu mayayı tarife göre unla hallediyoruz. Birazcık tuz mutlaka ister. Ben yine dayanamayıp bir küçük serpinti şeker kullanacağım. Yani fazla değil. Gördüğünüz bu. Bu arada soğanların gerçekten çok iyi hallolmaları lazım. Ee, neredeyse karamelize olacaklar. Olmaları gerekiyor. Ve aslında çok da lezzetli olan bir soğanlı ekmek.
Soğanlar gitgide yumuşuyorlar. Şimdi geriye kaldı buna su ilavesi. Elimde soğuk su var. Sıcağa yakın koymamız lazım. Maya kullanıldığı zaman sıcağa yakın, tabii bunu ellemek zorundayım. Eli neredeyse yakacak. Bu biraz yakacak gibiydi. Bu iyi. Yani yakacak ama gayret etsen yakmaz gibi bir şey. Şimdi biraz yer açalım. Ve bunu böylesine karıştıralım. Aslında el buna girmeyecek çünkü bu e, yumuşak bir hamur olacak. Hata yaptım, birdenbire yoğuracağımı sandım. Çatalla karışacak. Ya hamur işi çok keyifli bir şey. Hele yoğurduktan sonra, hele böyle açtıktan sonra. Çünkü çok yapmadığımız bir şey. Zaten o yüzden börekler, bizim çörekler mürur zamana uğradı gibi. Niye televizyonda bunu seyrediyoruz? Nasıl olduğunu, ne kıvamda olması gerektiğini öğrenmemiz için. Evet. Tabii siz bunun neticesini göremeyeceksiniz. Ötekinin neticesi görünecek ama doğrusunu göstermek tabii ki şart. Şimdi bu kararmadan anlıyorum ki bir lokma daha zeytinyağına ihtiyacımız var. Böyle direkt e, yani pişmeden doğrudan fırınlanacak veya doğrudan sofraya gelecek zeytinyağlılarda iyi zeytinyağı kullanmak şart lezzet açısından. Şimdi bazı yerleri fazla kızardı ama olsun. Şimdi bunu böyle o çatalla, bakın harika oluyor. Harika, harika, harika. Evet, istediğimiz kıvama geldi. Yani böyle bir şey. Böyle bir şey. Yani keyif veriyor ya. Böyle işte.
Aa, kimin neden zevk alacağı, neşe bulacağı belli olmaz. Ben gerçekten yemek yapmayı sevdiğime karar verdim. Hep soruyorlardı ya sen yemek yapmayı seviyor musun? Ya sevdiğim için değil iş diye yapıyorum diyordum ama ı-ı. Dün buna karar verdim ki ben yemek yapmayı seviyorum. Zaten sevmeseniz o iş güzel olmaz. Bu irmik, ince irmik. Bardağımızı bir köşeye alıyoruz, suyumuzu. Ortalık biraz boşalsın. İrmik. Buna irmik katmamızın sebebi daha ekmeksi. Çünkü e, daha lezzetli bir e, hamur doku elde etmek için ve biraz da gluten ve sertlik vermek için. Biliyorsunuz irmik kuskusun ana maddesi, e, makarnaların ana maddesi. Madde demeyelim de buğdayı. İrmiğin özelliği e, nasıl olsa bunun içine elimiz girecek. Fakat buraya da elimiz girecek. Onun için iki tarafı idare etmek için bunun altını kısıyorum. Bence bu yeterli. Şimdi hamura geçiyorum. Diyeceksiniz ki bu nasıl bir şey? Yani nasıl oluyor? Bu işte gördüğünüz gibi bir şekilde olacak. Baktınız hiç tutulmuyor. Elinizi una bulayın. Bir yerde un olsun. Yani bu kadar undan ölçü olarak bir ziyan gelmez. Bütün e, irmiği içine alıyoruz. Hop. Yani müzik de olsa şöyle şöyle <laughs> hani oynaya oynaya yapardı insan. Ama farz edelim ki çok canlı bir müzikle çalışıyoruz. Evet, çok fazla unu abartmıyorum ve biraz tasa irmik dökelim. Şimdi bu bir kenarda bekleyecek. Üstünde bir yaş bezle.
Evet, bu hamur daha önce hazırlanmıştı. Böyle söyleniyor yani bir gün öncesinden. Ben e, bu kağıdı yağladım. E, sonra biraz da su serptim. E, maalesef üstü kabuklanıyor. Ben bu kabuğu temizlemeyi her seferde temizlemek istiyorum. Şimdi şöyle size doğru yapayım. Bu e, Fransa'da dedim ya, bunun adı Fransızca adı aklıma geldi. Ola ki rastlarsanız bu ne, hani insan hakikaten böyle bilmediği yemeklerin adlarını duyunca şaşırıyor bu ne falan diye. Pissaladière à la ménagère. Menajer mayalı hamur demekmiş. Ee, onu da Lezzeti adlı kitabımda yapmışım, şimdi hatırladım. Evet, bunu güzelce hallettik. Bunu tekrar yumuşatmak için biraz yoğuracağız. Evet. Şimdi hamurumuz hazır. Tabii e, elastiki bir hamur, güzel bir hamur olduğundan bunu yaymak her ne kadar biraz zorsa da bir şekilde başaracağız. Fırını iki yüz kırka aldığımı söylemiştim herhalde. Hamur işlerinde mutlaka fırını biraz e, önceden e, ısıtmamız gerekiyor. Ben tuz sanki biraz daha ister gibi geldi. Hani bu çünkü başlı başına bir yiyecek. Sokak yiyeceği demiştim ya. Şimdi bu hamur olmasa bunu bir yere çakardık, köşelere ve bunları yerleştirirdik. Ama hamur. Mutfak e, ortamı insana çok şey öğretiyor. Yani nasıl ne yapabilirsiniz, e, çözüm üretme e, alanları yaratmanıza sebep oluyor. Şimdi bence iddiaya girenler vardır, bu hamuru yayamayacak buraya diye. Onları mahcup etmeliyiz.
Hamurda e, yağ olmadığı için altına yağ sürdüm. Belki biraz da fazla. Bunu şöyle daha hafif. Ama hamur da soğuktu. Şimdi bu sıcak e, tavadan alınan sıcak e, malzemeyle kendini biraz saldı. Eh, biz de onu bekliyorduk zaten. Aslında köşelerin daha kalın olması daha iyi olur. Çünkü ortaya kabarıyor hamur. Böylelikle eşitlik sağlanmış olacak. Ee, bu Fransa'da pissaladière à la ménagère denilen bunun muadili diyelim. Ee, zeytin veya domatesli de oluyor. Bu, bu türünü sadece Ligurya'da, hakiki olarak Ligurya'da, şimdi hangi kentte hatırlayamayacağım, yemiştik, önümüzde yapılmıştı. Ee, bayağı e, iyi bir ders ortamıydı. Evet, gördüğünüz gibi eğer e, diyen olduysa bu hamur hayat boyu kenara gitmez. <laughs> Gördüğünüz gibi gitti. Şimdi ben bunu hakiki halinde bırakayım. Domates almıştım. Ee, bunların üstüne yarımşar parça domates de konulabilir. Aslında sırf iş olsun diye koyalım ya. Görelim. Hiç koymadım. Aa, except e, sadece yemek kitabımdaki, Lezzetiye'deki tarifte koymuştum. Şimdi kendi kendimi şey etmeyeyim. Sırf görmek için koyuyorum. Hatta ikisini ters çevirelim. Görmek için. Tuz, tuz, tuz. Domates tuzlu olur. Evet. Bitti. Şimdi fırına girmesi kalıyor ve gidiyoruz. Şimdi e, ikinci yemeğimize başlayalım. Aslında birbirinden bayağı uzak iki ülkeden. Bu sefer Brezilya'ya bir ufak seyahat yapalım ve oradan bir e, çok çok özel yemekle e, günü tamamlayalım.
Feijoada, eğer doğru söylüyorsam feijoada. Feijoada aslında esirlerin var ettiği bir yemek. Yani e, biliyorsunuz Amerika'ya bir yığın esir götürüldü ve e, konkizatörler, fatihler e, orada hakim oldular ve o esirler, hmm, yanlış bir şey yaptım ama olsun, bu kavrulurken başka bir şey yaparız. Mutfakta çözümler tükenmez. Şimdi ayrıca işimiz de çabuklaşacak. Önce pastırmayı kavurmam lazımdı ama lafa daldık. Bir hayli soğanımız var. Çünkü soğan lezzet veriyor. Ee, ve e, soğanı bütün ülkeler benimsiyorlar. Ee, Asyalı bir ürün. Fakat bütün mutfaklarda lezzet vermesi açısından kullanılıyor. Ee, bu tabii ben bunu pastırmaya çevirdim. E, aklım tabii esin kaynağımda pastır, pastırmalı kuru fasulye. Eh, pastırmalı kuru fasulye beyaz fasulyeden yapılır da kara fasulyeden niye yapılmasın? Mutlaka e, lezzeti farklı olacak ama bize e, farklı bir ürün kullanmak için bir alan açabilir bu e, yemek. Üstelik kara fasulyenin çok da e, faydalı, çok fazla protein taşıdığı yazılmış. Eh, beyazını kullanan karasını da kullanır. Evet, bir esir yemeğini biz pastırmalı olarak yorumlayacağız. Esir demeyeyim de slave, köle, köle daha e, daha doğru. Ve hangisi daha kötü çağrışım yapıyor karar veremiyorum. Pastırmaları önce kavurmak iyi olurdu. Sonra kavururuz. Yoksa yani çünkü önemli bir hiçbir farklılık yaratmayacak. Sonra da ilave edebiliriz. Ben küçük bir kapta bunları kızartalım. Bunlar dediğim pastırmalar. Bana kimyonu biraz azmış gibi geldi çemeni. Sanki çemenli olsa, biraz daha fazla çemenli olsa iyi olur gibi düşünüyorum. Daha lezzetli olur gibi. Bu arada iki tane e, defne yaprağı. Defne yaprağında yani çok dikkatli olmak lazım. Çok güçlü e, aroması var. Onun için her zaman biraz e, yavaş gitmeli bunda. Sarımsaklarımız var.
Altını açıyoruz ve hepsini kızartıyoruz. Bu arada pastırmalar da ey, güzel kokuyorlar. Ben pastırmayı çok severim, bilmiyorum. Çok e, lezzetli bir şey. Birçok yemeğe de yakışıyor. Mesela börekte falan da çok iyi olabiliyor. Börekte kullanılıyor daha çok. Şey, humusun üstüne de koyar oldular. Bence iyi fikir. Niye olmasın? Çeşitlemek açısından. Soğanı epey bir kızartıyoruz ve bu yemeğin acı olması bekleniyor. Bu kadar koymayacağım. Bu e, şey benim e, kendi öğüttüğüm kuru biberlerden acı biber. Yani bir hayli e, acısı olan ama fasulyeye acı yakışır. Sarımsaklar da kokusunu verdi. Çok basit bir yemek aslında ama e, böyle o lüks otellerde, kocaman röşolarda o kadar ihtişamla servis ediliyor ki. Yani işte ne diyorlar? Onurunu iade ettik. Onun gibi bir şey. Feijoada'nın onuru iade edilmiş oluyor. Brezilya tabii bu sene e, belki de çok giden oldu bu şeyden ötürü. E, olimpiyatlardan ötürü. Bilmiyorum böyle bir şey yeme şansları oldu mu? Keşke yemiş olsalardı. Pastırma bence yeteri kadar kavruldu. Ne yapıyoruz? Biraz sirkemiz var. Şarap sirkesi. Bu domatesin, hani biz domatesli yapıyoruz ya, onun e, o asiditeyi bence dengeliyor. Sirke. Kuru e, siyah fasulye çok geç pişen bir e, fasulye çeşidi. Fasulye biliyorsunuz e, Asya'ya Amerika'dan <laughs> geldi. Hani kuru fasulye milli yemeğimizdir falan diyoruz ya. Aslında yeni bir milli yemek.
Tabii bu bir e, topluluk yemeği. Yani bunu böyle kalabalık topluluklar için yapıldığı anda anlam kazanır. Ama kendinize de ayrıca yapabilirsiniz ve bence e, uzun sürede mutfakta, e, dolapta saklanabilir fasulye öyle bir şey. Bunun biraz daha tuz ilave ediyorum. Kimyonlu olması hoşuma gidecek. Pastırmanın çemeni azdı. Ve şimdi kendi halinde kaynadıktan sonra tıkır tıkır pişirmeye bırakıyoruz. Şimdi fasulye e, siyah bir su bıraktığı için bu fasulyeler daha önce haşlanmıştı. Bunu da yapabilirsiniz bizim evde yaptığımız gibi. Ya da saatlerce pişirebilirsiniz. Aslında saatlerce piştiğinde mutlaka daha lezzetli, daha özünü veren bir yemek. Şimdi geriye kalan focaccia'mızı ortaya çıkarmak. Feijoada'nın pişmesi biraz vakit alacak. Hatta iki üç saat eğer çiğden konursa, ama böyle bile e, bayağı sürecek. Bir de tabii çiğden konmasında fayda var. O zaman tamamıyla tipik feijoada gibi olacak. E, o zaman çünkü fasulye kara suyunu bırakacak ve e, yediğim feijoada kapkaraydı zaten. İçinde fasulyeler bile zor seçiliyordu. E, bu da güzel görünüyor. Biraz engebeli ama olsun. Daha heyecan verici. Kesince de bunun engebesi falan hiç göze görünmez. Eh ne diyelim? Başarılı bir iki yemek yaptık. İyidir. Tarifleri için yemeklerin Turkmax Gurme'nin internet sitesine başvurabilirsiniz.